ShiftDelete.Net YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün tasarımını çok beğendiğim, bir an önce satışa sunulsun dediğim bir telefonu anlatacağım. Oppo Reno on bir F S modeli bugün karşımızda. Peki bu telefon bizlere neler sunuyor? Tasarımı çok güzel, yapay zeka destekli olmasını çok beğendim. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmayalım ve güzel bir müzik eşliğinde Oppo Reno on bir F S modeline yakından bakalım. Evet, ilk olarak kutu içeriğinden başlamak istiyorum. Kutu içeriğinde kırk beş wattlık bir adaptörümüz bulunuyor ve bu adaptörün yanında yine tip A'dan tip C'ye bir kablo bulunuyor. Yaklaşık bir metre uzunluğunda ve burada önemli bir nokta var. Kılıfımız şeffaf değil ve tasarımı da benim çok hoşuma gitti. Gri renkli arkadaşlar. Artık şeffaf kılıflardan bence uzaklaşmamız gerekiyordu. Çünkü zamanla sararmalar oluyor. Bu yüzden gri bir tasarım kullanılması güzel olmuş. Ayrıca kılıfı taktığımız zaman telefonun kamera halkasındaki çıkıntıyı da kapatabiliyor. Yine bu da güzel bir ayrıntı. Çünkü telefonu masaya koyduğumuz zaman arka tarafta bulunan kamera kurulumunun alt kısmı masaya temas edebiliyor ama burada kılıfı da taktığımız zaman kamera kurulumunu koruyabiliyoruz. Telefonun tasarımına baktığım zaman arka tarafında klasik saatlerde görmeye alışık olduğumuz kozmos halka tasarımı karşımıza çıkıyor. Bu kamera kurulumunun halka şeklinde olmasının dışında bir avantajı daha var. Bu da kamera kurulumunun etrafında karşımıza çıkan bir led arkadaşlar. Bu led farklı renklerle karşımıza çıkıyor ve bir bildirim ledi veya müzik açtığımız zaman aydınlatma ledi, yani bize bilgi verebilecek bir led olarak düşünebiliriz. Örneğin şarkı çaldığımızda led müziğe ayak uyduruyor ve ona göre yanıp sönüyor. Yine farklı uygulamalardan gelen bildirimlerin renklerini de ayarlayabiliyoruz. Bu tasarım benim çok hoşuma gitti. Ayrı bir zenginlik kattığını söyleyebiliriz. Tasarım ayrıntılarıyla devam ediyorum. Sağ tarafında yine kilit tuşumuz, ses açma tuşumuz bulunurken sol tarafta herhangi bir şey bulunmuyor. Alt tarafında sim tepsi ve hafıza kartı girişi bulunuyor. Type-C girişi ve hoparlörü bulunuyor. Ayrıca bir diğer nokta ise bu telefonda stereo hoparlörler var ve çıkardığı sesi de çok beğendim. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. İnce ve hafif bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. yüz seksen yedi gramlık bir ağırlığı ve yedi nokta altmış dokuz milimlik bir kalınlığı bulunuyor. Genellikle iki yüz gramın altında olan telefonlara hafif diyoruz ve Oppo Reno on bir F S modeline de hafif bir telefon diyebiliriz. Bu arada bizdeki model mat gri olarak geçiyor. Fakat bunun dışında zeytin yeşili ve kehribar olmak üzere iki farklı rengi daha bulunuyor. Şimdi geldik ekran kısmına. Bu telefon bize ekranda neler sunuyor? İlk olarak ekran boyutundan başlamak istiyorum. Tasarımda ekranına baktığımız zaman segmentine göre biraz daha ince çerçevelere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Alt tarafta çene bölgesi dediğimiz kısım yan çerçevelere göre biraz daha kalın tutulmuş. Fakat çok da kalın olduğunu söyleyemeyiz. Tek elle kullanırken bu alt çerçeve gözüme batmıyor. Genel olarak ekran alanı büyük bir telefon olduğunu söyleyelim. Ekran boyutu altı nokta altmış yedi inç ve bin seksen p'lik bir çözünürlükle geliyor. Tazeleme oranı ise yüz yirmi hertz. Ekran parlaklığına baktığımız zaman bin iki yüz nitslik bir parlaklık değeri karşımıza çıkıyor. Maksimum iki bin yüz nitslik bir parlaklık değerine ulaşıyor. Ayrıca ekranda sevdiğim ufak tefek özellikler de var. Ellerim ıslakken telefonu kullanabiliyorum. Bu da çok güzel bir detay olmuş. Çünkü telefonu kenara koyduğum zaman mutfakta bir şeylerle uğraşıyorum. Yemek tarifi bakarken mesela elim o sırada ıslak oluyor ve telefona dokunduğum zaman farklı yerlere dokunabiliyor veya hiç dokunmayabiliyor. Ama Reno on bir F S modelinde telefona ıslak bir şekilde dokunduğum zaman dokunmatik parmağımı algılayabiliyor. Bu arada telefon ColorOS on dört sürümüyle geliyor. Az sonra yapay zeka özelliklerinden de bahsedeceğim ama ilk olarak kameraya geçmek istiyorum. Kameraya baktığımız zaman ana kameramız elli megapiksel çözünürlüğünde, ultra geniş açılı kamera ise sekiz megapiksellik bir çözünürlüğe sahip, iki megapiksellik de bir makro kamerası bulunuyor. Ön kameraya baktığımızda ise otuz iki megapiksellik bir lens bizleri karşılıyor. Video tarafında hem ön hem de arka kamera bin seksen p otuz kare videolar çekebiliyor. Telefonla çektiğimiz fotoğraf ve videolara az sonra geçeceğiz ama ben genel yorumlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gece fotoğraflarında biraz beklemeniz lazım güzel bir fotoğraf çıkabilmesi için ama onun dışında gündüz fotoğraflarında ters ışıkta ve düz ışıkta gayet güzel fotoğraflar çekiyor. Sayısal verilere çok bakmadan dilerseniz Oppo Reno on bir F S modeliyle çektiğimiz fotoğraf ve videolara bir göz atalım.
Came through dripping Aquafina, I'm sipping fifteen, kept a weapon on me. Blow me bitches, I'm my mom, and it's that chicken like what it's gonna be.
Peki siz çektiğimiz örnekleri nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu fotoğrafları aynı zamanda yapay zeka ile de düzenleyebiliyoruz. Örneğin A I silgi özelliği var. Çektiğimiz fotoğraftan istemediğimiz bir objeyi A I silgi özelliği sayesinde saniyeler içerisinde kaldırabiliyoruz. Yine Oppo'nun A I Studio uygulaması bulunuyor ve bu A I Studio uygulaması üzerinden kendi fotoğrafımızı bambaşka bir haline de getirebiliyoruz. Ben mesela farklı şablonlara fotoğraflarımı attım ve gördüğünüz gibi oldukça güzel fotoğraflar Ortaya çıktı. Bazıları bana hiç benzemiyor evet, ama bazıları çok benziyor. Özellikle o doktor önlüğü giydiğim fotoğrafı ben çok beğendim. Bununla beraber A I portre rötuşlama ve ultra net portreler gibi ek özellikleri de bulunuyor. Çektiğimiz fotoğrafları daha iyi hale getirebilmemiz için de yeni modelde güzel özellikler ve uygulamalar eklenmiş. Şimdi geldik güç tarafına. İşlemcisine baktığımız zaman Qualcomm imzası taşıyan Snapdragon altı yüz seksen beş işlemcisinin olduğunu görüyoruz. Bu işlemci Trinity Engine ile destekleniyor. Peki Trinity Engine nedir? Hesaplama gücü daha hassas olan ve sistem akıcılığını sağlayan bir yazılım olduğunu söyleyebiliriz. Burada Snapdragon altı yüz seksen beş işlemcisinin potansiyelini sonuna kadar kullanmamızda sağladığını söyleyelim. Ve bu bize depolama tasarrufunu da sağlıyor. Örneğin şu anda iki yüz elli altı gigabaytlık bir versiyon kullanıyorum ve yirmi gigabayta kadar daha fazla yer açtığını söyleyebiliriz. Eğer beş yüz on iki gigabaytlık versiyonu alırsanız da kırk gigabaytlık bir alan açmayı amaçladığını görüyoruz. Bu işlemci sekiz gigabayt RAM ile destekleniyor. sekiz gigabaytlık daha sanal RAM eklendiği zaman on altı gigabaytlık bir RAM bellek bizleri karşılıyor. MicroSD kart desteği de bulunuyor. iki terabayta kadar arttırılabilir. Telefonla yaşadığım oyun deneyimini sizlere anlatmadan önce yaptığım testlerden bahsetmek istiyorum. Bazı sentetik testler yaptık ve yaptığımız Geekbench testinde C P U tarafında tek çekirdekli dört yüz yetmiş iki, çok çekirdekli ise bin beş yüz on altılık bir skor elde etti. G P U'ya baktığımız zaman ise üç yüz kırk dokuz puan aldığını görüyoruz. Antutu skorunda ise üç yüz yetmiş dört bin puan aldı. üç D Mark testinden ise beş yüz doksan dört puan aldığını söyleyebiliriz. Evet, bu bir oyuncu telefonu değil, yani bir P U B G Mobile yüklediğiniz zaman yüksek ayarlarda saatlerce oynamak pek de mümkün olmayabilir. Ama burada performans odaklı bir telefondan bahsediyoruz. Yani orta ayarlarda yüksek F P S değerlerine ulaşabiliyorsunuz ki P U B G Mobile'da akıcı ayara aldım ve grafikleri de varsayılan ayara aldığım zaman donma ve kasma yaşamadan güzel bir oyuncu deneyimi yaşattı. Ama ultra yüksek ayarlarda saatlerce oyun oynayabileceğiniz bir telefon olmadığını, dengeliye aldığınız zaman rahatlıkla oyun oynayabileceğinizi de sizlere hatırlatalım. Şimdi geldik pil tarafına. beş bin miliamperlik bir pili olduğunu ve kırk beş wattlık hızlı şarja da desteklendiğini sizlere söylemiştik. Hazır pil performansından bahsetmişken Oppo Reno on bir F S modeliyle yaşadığım bir günü sizlere anlatmak istiyorum. İlk olarak dokuzu on geçe falan ofise geldim ve ofise geldiğim zaman yüzde doksan dokuzluk bir şarjı vardı. Bu arada telefonu evden çıkarken navigasyon olarak açtım ve ofise öyle geldim. Yarım saat sonra falan telefonla bazı testler yapmam lazımdı ve fotoğraf testleri yapmaya başladım. dokuz buçuk gibi yüzde doksan altılık bir şarjım vardı. Yaklaşık bir, bir buçuk saat sonra oyun oynamaya başladım. Oyun testleri yaptım ve oyun testleri yaparken de ortalama yüzde doksan ikilik bir şarjım vardı. Saat on iki oldu. Öğle molasına çıkacaktık ve yemek yemek için biraz uzakta bir yer tercih ettim. Yine yemeğe giderken de telefonu navigasyon olarak kullandım. Yemeğe çıkarken yaklaşık yüzde seksen altılık bir şarjım vardı. Aradan bir saat geçti ve saat bir gibi yüzde seksenlik bir şarjım vardı arkadaşlar. Yemekten döndüğümde günün ortasına gelmeme rağmen yalnızca yüzde yirmilik bir şarjım gitmişti. Yine telefonu test etmeye devam ettim. iki buçuk gibi telefonla Antutu testi yapıyordum ve yüzde yetmiş ikilik bir şarjım vardı. O kadar saat geçmesine rağmen ve telefonu aktif olarak kullanmama rağmen şarjın hala yalnızca yüzde otuzluk bir kısmı gitmişti. Saat dört kırk beş gibi artık gün sonuna yaklaşırken yüzde altmış beşlik bir şarjım kaldı. Ofiste çalışırken arada sırada sosyal medyaya giriyorum, tarayıcıya giriyorum. Ona rağmen yüzde altmış beşi korumayı başardım ve artık gün bittiğinde saat altı kırk beşi gösterdiğinde şarjımın hala yüzde elli altılık kısmı duruyordu. Bütün gün telefon elimde olmama rağmen pilimin yarısını koruyabildim. Burada da Oppo Reno on bir F S modelinin pil performans tarafında başarısını bir kez daha görmüş olduk. Ama burada kırk beş wattlık bir hızlı şarj desteğinden bahsediyoruz. Yani on dakikada yüzde on dokuza çıkabiliyor ve yetmiş beş dakika içerisinde yüzde yüzlük bir tam şarj sağlanabiliyor. Eğer evden bir anda çıkmanız gerekiyorsa ve şarjınız çok düşükse beş dakikalık bir şarj ile yüzde on birlik bir şarj kapasitesi de sunuyor. Ve o yüzde on bir eğer böyle bir akşam üzeri ise günü kesinlikle kurtaracaktır. Burada telefonun pil döngüsü de önemli arkadaşlar. dört yıldan fazla süre kullandığınızda bile yüzde seksenlik bir pil kapasitesi korunmaya devam ediyor. Yani telefonun en başarılı bulduğum noktası nedir diye soracak olursanız ben kesinlikle pil derim. Yoğun kullandığım bir günün sonunda bile yüzde kırklık yüzde ellilik bir kapasiteyi sağlayabiliyorum. Son olarak telefonun bazı ek özelliklerinden bahsedeceğim. Stereo hoparlörlere sahip olduğunu söylemiştik. I P altmış dört sertifikası bulunuyor. N F C'si var ve Bluetooth beş nokta sıfır sürümüyle geliyor. Wi-Fi beş desteğinin olduğunu da belirtelim. Evet arkadaşlar, bir inceleme videomuzun da sonuna geldik. Bana kalırsa performans odaklı bir telefon olduğunu söyleyebiliriz ama burada fiyatı da önemli. Telefonun fiyatına açıklamalar kısmına bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Güzel bir kampanyayla Reno on bir F S modeli giriş yaptı pazara ve burada sizin fikriniz de önemli. Fiyatını nasıl buldunuz ve bu telefonda olmasını istediğiniz bir özellik var mı? Şu özellik olsaydı daha iyi olurdu dediğiniz. Ben mesela kamerası bin seksen p altmış kare çekim yapsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Burada sizin yorumlarınız da önemli. Ben fikrimi telefonun fiyatına bakarak paylaştım. Sonraki inceleme videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.